Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel yazmadan ve güzel iplerden çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok çok sevinirim. İplerimin üçü de altın başak elli numara, yeşil, krem, mavi renginde çok güzel üç tane ipim var. Yazmamın markası Cenk. Modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ben önceden bu şekilde zürafalarımı yapmıştım ve modelimin arasında bu şekilde dağlar olacak. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek beraber başlayalım. Bir, bir zürafa yaptım. iki. Bir, ikincinin başına geri dönüyorum. Bir tane zürafam kaldı, batıyorum. Ve tepede bir tane kaldı, ona da batarak bu şekilde dağımı tamamlıyorum. Birinci zürafama aşağıya iniyorum. Tekrar iki zürafa yapıyoruz. İşlemi tekrarlıyoruz. bir, iki. Bir ikincinin başına geri dönüyorum. Bir tane zürafam kaldı, ona da battım ve tepeye çıkıyorum. Dağımı oluşturdum. Şimdi birinci zürafamıza aşağı iniyoruz. Ben model çıkaracağım için üç tane daha yeterli buluyorum. Sizler yazmalarınıza geçirdiğiniz zaman altı tane veya sekiz tane aralarında bırakabilirsiniz. Hemen modelimin ara kısmında da beş tane boş zürafa yapacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. altı tane de modelim için kullanacağım. Modelimin alt kısmı için. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane de modelim için kullandım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altıncının başına geri batıyoruz.
Bu şekilde ipimi uzattım. Şimdi tek tek zürafalarımıza batarak zürafa yapacağız. Her sayıda eksilmeler olacak. bir, iki, şöyle üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört, beşincinin başına geri dönüyoruz. Baştan birinci yani. Tekrar tek tek batarak zürafalar yapıyoruz. Eksilmeler olacak. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dördüncünün başına geri dönüyorum. Tekrar bir, şöyle iki ve bu şekilde üç. Şimdi bir, iki, üçüncünün başına ipimi uzatıyorum. Bu sefer eksilme yapmayacağız, yuva yapacağız. üç tane kalınca. Şimdi tekrar birinciye battım. Bu şekilde burada bir yuva oluşturacağız. Yuvamız şöyle biraz ayarlıyorum ellerimle. Bu şekilde olması yeterli. Şimdi tekrar şuradan birinci zürafamıza batarak geri dönüyorum. İpimi iki katlı yaptım. Şimdi yuvamın içine batarak önce bir pırpır yapıyoruz. Şurada bir yaprak yapacağız. Bir pırpır yaptım. Pırpırımın başına battım. Tekrar pırpırımın içine batarak bir tane pırpır yapıyoruz. Şu boyutta. Bir, tekrar yuvamın içine iniyorum. Pırpır sayımız beş olana kadar devam edelim. Ayarlamaya dikkat. Şöyle tekrar tepeye çıkıyorum. Ara kısma batarak yine bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle iki. Tekrar yuvamın içine iniyorum. Düzeltiyoruz. Tekrar ara kısma batarak tepeye çıkıyoruz. İşlemi aynı şekilde beş olana kadar devam ettiriyoruz. Tekrar araya batıyorum. Bir pırpır daha yapıyorum. Pırpır sayım üç oldu. Yuvamın içine iniyorum. Tekrar tepeye çıkıyorum.
Ve tekrar ara kısma batarak burada bir tane pırpır yapıyoruz. Şöyle dördüncü pırpırımı yaptım. Tekrar yuvamın içine iniyorum. Tepeye çıkıyorum. Ara kısma batarak yine bir pırpır yapıyorum. Ve beşinci pırpırımı da yapıp birinci yaprağımızı tamamladık. Bu şekilde. Tekrar yuvamın içine iniyorum. Şimdi burada yuvamın içinde üç tane pırpır yapacağım. Modelimizi kurmak için, üstteki güllerimizi kurmak için. iki, aynı boyutta olmalarına dikkat edelim. Ve üç. üç tane pırpır yaptıktan sonra şöyle modelimizi ters çeviriyoruz. Şuraya birinci zürafamıza batarak ipimizi uzatıyoruz. Bu şekilde. Şimdi buraya çevirdik. Şimdi buraya aynı bu pırpırdan, bu yapraktan, pırpırdan oluşan yapraktan bir tane daha yapacağız. Şöyle buraya tekrar başta yaptığımız gibi bir pırpır yapıyorum şu boyutta. Şöyle pırpırımın başına batıyorum. Sola doğru kaydıralım ve tekrar pırpırımın içine batarak burada bir pırpır yapıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Aynı birincide yapmış olduğumuz işlemi burada da yapıyoruz. Pırpır sayımız beş olana kadar devam ediyoruz. Hemen bu yaprağımı da bitirip geliyorum. Evet, ikinci yaprağımı da bu şekilde tamamladım. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi modelimi düz tarafına çevirdim. Hemen yazmamı düzeltiyorum. Evet, bu şekilde yazmamı düz tarafına çevirdim ve ipim ortada kaldı. Bakın. Şöyle birinci, bakın alt kısımdaki şu alttaki birinci zürafamıza batarak ipimiz arkada, ikinci ipimi batıyorum ve bu şekilde çok sıkmayın ipinizi, inişimi sağlıyorum. Ve şimdi buradan inişimizi sağlayalım. Birinci diğer zürafama, bir diğer zürafama batarak ikinciyi yaptım. Hemen diğerine üç, bir diğerine dört ve birinci zürafama en alttaki. Bu şekilde inişimi de yaptım. Gayet güzel bir şekilde. Şimdi bu tarafa da beş tane boş zürafa yaparak yine ara kısımdaki dağlarımı oluşturup güllerim için ipimi takıp geliyorum. Evet, yazmamızın alt kısmını bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Bakın hiç ütü gerektirmeyen çok güzel bir model. Şimdi ikinci aşama olarak mavi ipimi taktım. Birinci pırpırımıza batarak iki düğümle burayı sabitliyoruz. Ayarladıktan sonra bu şekilde iki düğümle sabitledim. Şimdi buraya aynı pırpırımın içine üç tane minik pırpır yapacağım. bir, iki, aynı yere üç. üç tane aynı boyutta pırpır yaptık. Şöyle ortalayalım. Şimdi bir, iki, üçüncünün başına geri dönüyoruz. Minik bademler yapacağız. Birinci pırpırıma batarak zürafa yapıyorum. İkinciye batıyorum. Ve bir ikincinin başına geri dönüyorum. Tekrar bir tane pırpırım kaldı. Zürafam kaldı. Pardon. Oraya da batıyorum. Ve en tepeye batarak iki düğümle birinci bademimizi bitiriyoruz. Şimdi ipimi keseceğim. Kökten kesmiyoruz. Biraz uzun bırakıyoruz. Şöyle. Hemen ara kısmın süslemelerini aynısından bir ufağını yapacağız. Evet, bu şekilde ara kısmına geçelim. Şu dağımıza krem rengi gelecek. Şuraya mavi, şuraya krem rengi gelecek. Şöyle dağımızın iniş ipi vardı. Oraya batıyorum. İki düğümle burayı sabitliyorum. Bu şekilde ara kısımları benim için çok önemli arkadaşlar. Modeli güzelleştiren ara kısmıdır diye düşünüyorum. Şöyle tekrar aynı yere batarak burada iki tane minik zürafa yapıyoruz. Pırpır da diyebiliriz. Bir, iki. Şurada üç yapmıştık. Burada iki. Tekrar birincinin başına geri dönüyorum. Ve pırpırımın içine batarak zürafa yapıyorum.
Tepede bir tane kaldı. Ona da batarak iki düğümle buradaki minik ara kısımdaki minik bademimi de tamamlıyorum. Şimdi ipimi kesip kalan kısımları da tam kökten kesmiyoruz. Kalan kısımları da tamamlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde modelimi bitirdim ve fiyat bilgisiyle sizleri sizlerin karşısına tekrar çıktım. Böyle bir modeli arkadaşlar. Ben bunu daha önce yapmadım. İlk defa sizlerle denedim. Bunu yetmiş T L'den yapılabilir diye düşünüyorum. Bu benim nacizane fikrim. Ben sipariş almıyorum. Sipariş alanlar için fiyat bilgisi veriyorum. Gerçekten de modelim çok çok güzel oldu. Yazmasına da çok yakıştığını düşünüyorum. Bazı arkadaşlarımız Yemeni diyor. Yemeni'ye çok yakıştığını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Videolarımı, kanalımı sosyal hesaplarınızda paylaşırsanız sizlerin sayesinde önerilen videolara geçerim inşallah. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.